Merhaba, ben Dila. Mezun müzisyenlerimizle yaptığımız Enstrüman Sohbetleri adlı serimize hoş geldiniz. Merhaba Yiğit abi. Bugün Yiğit Özatalay ile beraberiz. Biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Tabii ki. Ben müzisyenim, piyanist ve besteciyim. Ee, İstanbul Bilgi Üniversitesi Müzik Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Dostlar Tiyatrosu'nda çalışıyorum, müzik direktörü ve piyanist olarak on senedir. Bunun dışında kendi grubum var, Yürüyen Merdiven. Onun da piyanistiyim.
Çok güzel. O zaman dilerseniz ilk sorumuza başlayabiliriz.
Tabii.
Ee, piyanoya başlamaya karar verirken size ilham veren ya da etkilendiğiniz bir olay veya kişi oldu mu?
Aslında çok net bir olay veya kişi yoktu. Ee, beni yönlendiren kişiler annem ve babamdı başta.
Çok güzel.
Ee, ve işte altı yaşındayken eve bir piyano alındı, duvar piyanosu. O şekilde ablamla dersler alarak kendi halinde bir müzik öğretmeninden e, başladım piyanoya.
Çok güzel. Ee, piyano çalmanın hayatınıza en önemli etkisi ne oldu peki?
Ee, ya öncelikle kişiliğim için tabii ki büyük bir etkisi var. Yani Yiğit Özatalay olmamda önemli bir yere sahip piyano. Onun dışında tabii mesleğimi etkiledi. Yani söylediğim gibi ben hem sahne müzisyeni olarak hem de işte öğretim üyesi olarak hayatımı kazanıyorum. Bu konuda çok etkisi var. Onun dışında biraz da özgüvenimi kazanmamda çok etkisi oldu. Çünkü sahne müzisyenliği insanı sosyal açıdan da çok geliştiriyor.
Evet.
Hani duruş, iletişim, kendini ifade edebilme konularında biraz daha etkili oldu diye düşünüyorum.
Peki bunun çocukluk üzerinde bir etkisi var mı? Uzmanlar genel olarak çocuklara müziğin çok etkili olduğunu iyi anlamda söylüyorlar. Sizde böyle bir etki oldu mu?
Evet, evet. Bence oldu. Çünkü içe kapanık bir çocuktum.
Hı hı.
Ve hani kendimi ifade etmekte zorlanırdım. Hani daha kendime, içime kapanık bir şekilde üretirdim. Müzik o konuda insanlarla ürettiklerimi paylaşma açısından bana çok kapı araladı. Öyle diyebilirim.
Peki müzik kariyeriniz süresince tıkandığınızı, ilerleyemediğinizi hissettiğiniz bir nokta oldu mu?
Oldu. Çok oldu aslında ama belki hani ilk aklıma gelen işte yine balda okurken lise bir, lise iki yıllarında e, piyanodan sıkılıp bas gitara yöneldim. Ve bir iki sene bas gitarla uğraştım. Ama sonra tekrar bir dönüş oldu piyanoya. Bu da aslında e, ikinci tarafıyla ilgili sorun.
Hı hı.
Yani nasıl çıktım? Cazla birlikte çıktım. Çünkü yine kendimi ifade etmekte mesela klasik müzikte, klasik piyanoda biraz zorlanıyordum. Ama caz o konuda bana daha çok kapı araladı. Tabii ki doğaçlamayla da ilgili. Hani doğaçlama, ritmik anlamda özgürlükler ve biraz daha işte günümüzün müziğine yaklaşan bir tarzı olduğu için cazın e, bu şekilde çıktım.
Ee, bir de müzik ruhun gıdasıdır diyorlar. Ee, sizin müziğin insan ruhunu beslediğini düşündüğünüz noktalar var mı? Buna örnekler var mı?
Tabii. Yani şöyle, e, tabii ruhtan kasıtı anlıyorum. Yani ben kendi bakışım nedeniyle beden ve ruh arasında bir ayrım yapmıyorum. Müzik kesinlikle insana iyi geliyor. Ee, ve yani insanın müziğe ve genel olarak sanata çok ihtiyacı var. Hani sanat insanı besliyor. Daha çok insan olmayı ve insan kalmayı sağlıyor. Ee, ve bir lüks olarak da yaklaşmıyorum. Bu her, her insanın gereksinimi diye düşünüyorum.
Bence de. <laughs>
Ee, bu şekilde.
Ee, gelecekte ülkemizde piyanoya verilen değerin artacağını düşünüyor musunuz? Artması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Tabii artsa iyi olur. Ee, hani genel olarak ne olacağını bilemiyorum tabii ama bence mesele daha çok e, yani herhangi bir enstrümandan çok e, işte sanata, bilime, entelektüeliteye ilginin ve eğilimin artması. Yani benim dileğim o olur. Çünkü piyano dediğimiz bir araç aslında. Hani bunu düşüncelerimizi ya da sanatla ilgili olan üretimimizi hep araçlar yoluyla yansıtıyoruz. Hatta müzik bile benim için bir araç. Aslında amaç değil.
Evet.
Hep düşündüklerimi, ürettiklerimi paylaşmak için bir mecra olarak kullanıyorum. Yani genel olarak bizim düşüncemizin, e, nasıl diyelim, hayata dair yaklaşımımızın değişmesi, gelişmesi benim e, dileğim olur. Hani piyano, piyanoya verilen değerden çok düşünceye ve e, sanata verilen değerin artması olur.
Umarım <laughs> toplumumuzda sanatın bence çok daha güzel yerlerde, çok daha yaygın bir şekilde olması gerektiğini ben de düşünüyorum.
Evet.
Ee, biraz o zaman Bal'daki yıllarınıza gidelim.
Tabii.
Bal'da okurken herhangi bir müzik grubuna yer almış mıydınız?
Yer almadım. Bu biraz da klasik piyanoyla e, haşır neşir olduğum yıllarla da alakalı.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz hani bu ancak oda müziği yapılarak e, gruplarda yer alınabilir. E, böyle bir tarz. Hani mesela rock'la ilgilenseydim belki olurdu. Ama hani piyanonun o anlamda şeyi sınırlı oluyor, klasik piyanonun gruplarla beraber çalması.
Evet. Evet, biraz.
İşte bu benim lise son yıllarıma rastlıyor hani cazla beraber. Ama o da balda bir deneyim sağlamadı. Ama şunu biliyorum, bal hani müzik kültürü açısından işte liseler arası müzik yarışmalarında çok önemli şeyleri var. Başarıları var. Hatta arkadaşlarım da işte rock'la, pop'la ilgilenenler, onların müzik gruplarını dinlerdim. Hani öyle bir müzik kültürü e, balda vardı kesinlikle.
Ee, son sorumuza geliyoruz o zaman.
Tabii.
Baldaki anılarınızdan bir klip oluşturacak olsaydınız, bu klip için seçeceğiniz şarkı ne olurdu ve sebebi?
Ee, ben ortaokul, lise yıllarımda hep e, klasik piyano ile işte ilgileniyordum ve bal e, aslında buna eşlik eden yıllar oldu. O nedenle e, Bach'ın Do minör fügü mesela bu, bu müzik hemen çaldığı zaman benim balla ilgili yıllarım aklıma gelir. Biraz da zor bir fügtür. Kolay da yıllar değildi benim için açıkçası. Yani çünkü bal daha çok fen bölümlerine böyle yatırım yapan bir okuldu ve benim müziği seçmem de hani hem kendim açımdan hem aile açısından da radikal bir karardı. Ama o düşünceye yönelik o nasıl diyelim çetrefil yapısı Bach füglerinin hep benim balla olan iletişimimde böyle güzel bir yansıma yarattı o müzik. Ben o müziği düşünürdüm.
Çok güzel bir seçim. Ee, teşekkür ediyorum bu hoş ve e, güzel sohbet için.
Rica ederim. Rica ederim.
Ee, aynı zamanda Dore Müziğe, Derya abiye, Balev'e ve Balmedya'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.